Ve E Y T, yaş şartı var mı yok mu? Bu sorunun henüz bir yanıtı bulunamadı ancak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in verdiği bir ipucu yüreklere su serpmişti. İstifade edeceklerin tamamını kapsayacak cümlesi. Yaş muamması sürerken E Y T'de hala bazı soru işaretleri de var. Bir başka soru işaretleri. Örneğin kıdem tazminatı nasıl hesaplanacak? Kimler talep edecek? Ya da emekli olup çalışanların maaşı düşecek mi?
İstifade edecek insanların tamamını kapsayacak bir düzenleme yapıyoruz.
Yaş şartsız E Y T düzenlemesi için son ipucunu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bu sözlerle vermişti. Çalışanlar gibi işveren de planlama içinde. Emekli olup çalışmaya devam edeceklerin kıdemi için tarafların mutabakatı şart. E Y T için hala yanıt bekleyen sorular da var.
Çalışanlar sigortasız çalıştıkları süre için kıdem tazminatı alabilirler mi?
Sigortasız çalışılan süre belgeyle kanıtlanırsa geriye dönük sigortalılık sağlanabiliyor. Bu da kıdem tazminatı hakkı doğuruyor. Belge yoksa sigortasız çalışılan yıldan başlayarak beş yıl içinde hizmet tespit davası açılması gerekiyor.
Hizmet tespiti için arabulucuya gerek var mı?
Arabulucu zorunluluğu yok. Hizmet tespit davalarında alınan kararlar sonuç kesinleşmeden uygulanamıyor ve yaklaşık iki ay içinde sonuçlanıyor.
Kıdem tazminatı nasıl hesaplanacak, ben onu merak ediyorum.
Son brüt maaşa yıl içinde ödenen ikramiye, yemek ve kıyafet parası gibi kalemler de eklenecek. Fazla mesai, yıllık izin, doğum ve evlenme yardımı ise dahil edilmeyecek.
Asgari tutarı yatırırsam emekli maaşımı etkiler mi?
Emekli maaşı kazançla doğru orantılı. Kazanç düşükse maaş da düşük bağlanıyor. Ancak ücrete, prim, ikramiye gibi ödemeler de eklenerek maaş yükseltilebiliyor. Çalışmaya devam edenlerinse maaşları düşmeyecek. Hükümet işvereni de unutmadı. Kıdem tazminatının yükünü hafifletecek kredi garanti fonu sisteminde sona yaklaşıldı. Önümüzdeki günlerde açıklanacak kefalet paketleriyle işletmelerin finansman ihtiyacı için kaynak tahsis edilecek. Kamu bankalarının yanı sıra özel bankaların da kefalet paketi sistemine dahil edilmesi planlanıyor.